Güneş sisteminin yapısını incelediğimizde her detayda çok hassas bir denge ve ince bir ayarla karşılaşırız. Örneğin, gezegenleri dondurucu soğukluktaki dış uzaya savrulmaktan koruyan etken, Güneşin çekim gücüyle gezegenlerin merkez kaç kuvveti arasındaki dengedir. Güneş, sahip olduğu büyük çekim gücü nedeniyle tüm gezegenleri kendine çeker. Onlar da dönmelerinin verdiği merkez kaç kuvveti sayesinde bu çekimden kurtulurlar. Ama eğer gezegenlerin dönüş hızları biraz daha yavaş olsaydı, o zaman bu gezegenler hızla güneşe doğru çekilirler ve sonunda güneş tarafından büyük bir patlamayla yutulurlardı. Bunun tersi de mümkün olabilirdi. Eğer gezegenler daha hızlı dönseler, bu defada güneşin gücü onları tutmaya yetmeyecek ve gezegenler dış uzaya savrulacaklardı. Oysa çok hassas olan bu denge her an, her saniye kusursuz bir biçimde işlemektedir. Ayrıca söz konusu dengenin her gezegen için ayrı ayrı kurulmuş olduğuna da dikkat etmek gerekir. Çünkü gezegenlerin güneşe olan uzaklıkları çok farklıdır. Dahası kütleleri çok farklıdır. Bu nedenle hepsinin ayrı dönüş hızları vardır. Ancak tüm bu ayrıntılar yaşanan kusursuz düzende herhangi bir aksaklığa yol açmaz. Güneş sisteminin yapısı hakkında önemli keşiflerde bulunan ve yaşamış en büyük bilim adamı sayılan Isaac Newton şöyle yazmıştır. Güneşten, gezegenlerden ve kuyruklu yıldızlardan oluşan bu çok hassas sistem sadece akıl ve güç sahibi bir varlığın amacından ve hakimiyetinden kaynaklanabilir. O, bunların hepsini yönetmektedir ve bu egemenliği dolayısıyladır ki ona üstün kuvvet sahibi Rab denir.
Dünyanın güneş sistemi içindeki yeri de yine kusursuz bir yaratılışın varlığını göstermektedir. Her bir gezegen, her bir sistem birbirini tamamlayıcı bir görev üstlenmiştir. Örneğin son astronomik bulgular, sistemdeki diğer gezegenlerin varlığının dünyanın güvenliği ve yörüngesi için büyük önem taşıdığını göstermiştir. Jüpiter'in konumu buna bir örnektir. Güneş sisteminin en büyük gezegeni olan Jüpiter, varlığıyla dünyanın dengesini sağlamaktadır. Astrofizik hesaplamalar, Jüpiter'in bulunduğu yörüngedeki varlığının, Dünya gibi diğer gezegenlerin yörüngelerinin istikrarlı olmasını sağladığını ortaya çıkarmıştır. Jüpiter'in dünyayı koruyucu ikinci bir işlevini ise gezegen bilimci George Witherhill, Jüpiter Ne Kadar Özel adlı bir makalede şöyle açıklar. Jüpiter'in bulunduğu yerde eğer bu büyüklükte bir gezegen var olmasaydı, Dünya, gezegenler arası boşlukta gezinen meteorlara ve kuyruklu yıldızlara yaklaşık 1000 kat daha fazla hedef olurdu. Eğer Jüpiter olduğu yerde olmasaydı, şu anda biz de Güneş sisteminin kökenini araştırmak için var olamazdık. Dünya canlıların, özellikle de insan gibi son derece kompleks canlı varlıkların yaşayabilecekleri bir ısı değerine ve soluyabilecekleri bir atmosfere sahiptir. Evrendeki dev ısı yelpazesi içinde canlı yaşamına izin veren ısı aralığı çok dar bir aralıktır. İşte dünyamız tam bu ısı aralığı içinde yer alır. Bu ideal ısı değerinin sağlanmasında pek çok etken rol alır. Bunlardan biri Dünya ile Güneş arasındaki mesafedir. Elbette ki Dünya Güneş'e Venüs kadar yakın ya da Jüpiter kadar uzak olsaydı, yaşama imkan verecek bir ısı değerine sahip olamazdı.
Bu ısı aralığının korunması, Güneşle Dünya arasındaki mesafe kadar Güneşin yaydığı ısı enerjisiyle de yakından ilişkilidir. Hesaplara göre Dünyaya ulaşan güneş enerjisindeki %10'luk bir azalma, yeryüzünün metrelerce kalınlıkta bir buzul tabakasıyla örtülmesiyle sonuçlanacaktır. Enerjinin biraz artması halinde ise tüm canlılar kavrularak öleceklerdir. Oysa bunlardan hiçbiri gerçekleşmez. Dünyanın ısısı canlıların yaşamasına el verecek şekilde sabit kalır. Dünyanın kendi etrafındaki yüksek dönüş hızı da bu ısının dengeli dağılımına yardımcı olur. Dünya sadece 24 saatlik bir süre içinde kendi etrafını dolaşır ve bu sayede geceler ve gündüzler kısa sürer. Kısa sürdükleri için de gece ile gündüz arasındaki ısı farkı çok azdır. Bu dengenin önemi, bir günü bir yılından daha uzun süren ve bu yüzden gece gündüz arasındaki ısı farkı 1000 dereceyi bulan Merkür'le karşılaştırıldığında görülebilir.